Herkese merhaba. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar bir araya gelelim istedim. O yüzden Dolunay'la ilgili bir video yapmak istedim. Sizlerle beraber buradayım şimdi. Ee, umarım bu Dolunay videomu seversiniz. Evet, e, yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir tarihinde, yani siz bu videoyu seyrettiğiniz gün oluyor bu. E, yüklediğim gün oluyor. Bir dolunayımız var. Saat yirmi bir otuz dokuza gerçekleşecek. Türkiye saatiyle yirmi bir otuz dokuza gerçekleşecek. Ve dolunay Oğlak Burcu'nun üç derecesinde, yani dördüncü derecesinin içinde gerçekleşiyor bu dolunay. Ee, sert bir dolunay arkadaşlar. Öyle yumuşak geçiştirebileceğimiz bir dolunay değil. Bizi birazcık uğraştıracak, biraz zorlayacak ve biraz yüzleştirecek. Daha doğrusu yüzleşmek zorunda olduğumuzu hissettirecek. Öyle görüyorum ben. Zaten ülkemizin halinde görüyorsunuz, ortalıkta bin bir türlü haber dolanıyor. Yeni yeni e, haber kanallarımı desem, e, videolarımı desem ortalığa döküldü. Aslına bakarsanız bu dolunay haritası da aynı zamanda bu tür ortamlara, bu tür konulara çanak tutan bir dolunay. Ama tabii ki sadece ülke gündeminde geçerli değil, bizim hayatımız için de çok etkileyici bir dolunay. Bir kere her şeyden önce dolunayın e, kendisinin bulunduğu alan bizim astrolojide riskli bulduğumuz alanlardan bir tanesi. Yani içinde yüzleşmeyi gerektiren zorluklarla, tersliklerle, problemlerle, gerginliklerle ve bizi korkutan her ne varsa hayatımızın içinde onlarla yüzleşmemizi gerektirecek bir derecede gerçekleşiyor bu dolunay. Dolayısıyla yüzleşmeye hazır olmamız gerekiyor. Neye yüzleşip, neyle yüzleşeceğiz? Korkularımızın ne olduğunu belirleyelim. Neden korkuyoruz? Ne bizi sindiriyor? Ne bizi geri çek, bize kendimizi geri çekmemize sebep oluyor? Neler bize e, bizim üzerimizde baskı hissi uyandırıyor? Yani bütün bu hissiyatlar, bu baskı hissi, ezilmişlik hissi, zorda kalmışlık ve sıkışmışlık hissi ve bunu yaratan kişiler, durumlar, şartlar, koşullar, her neyse bunlarla yüzme, yüzleşmemiz gerekiyor burada arkadaşlar. Kolay lokmalara ulaşabilmek için ve hayatın güzelliklerine, kolaylıklarına, zevkli tarafına ulaşabilmek için terslikleriyle karşı karşıya gelmekten çekinmememiz gereken bir dönemdeyiz. Eğer korkmaya devam edersek, çekinmeye devam edersek ve genel olarak korkularımızla yüzleşmekten kaçarsak aslında daha da ağır problemlerin içine gireceğimizi gösteriyor bu dolunay. O yüzden lütfen ama lütfen biraz daha yüzleşmeye hazır olun. Yine bu dolunayın içinde e, özellikle Satürn, Uranüs ve Mars arasında gergin, e, T kare dediğimiz gergin bir açı söz konusu ve bu sabit burçlarda. Dolayısıyla sabit burçlarda böyle bir açı kalıbı söz konusu olduğunda bilin ki içinde bulunduğumuz şartları değiştirmek istemiyoruzdur. Ki üstelik çok affedersiniz e, boktan diyebileceğimiz şartlarla karşı karşıya olmamıza rağmen içinde bulunduğumuz şartların değişmesinden korktuğumuz, çekindiğimiz ve e, bir şey yapamadığımız, en azından bildiğimiz düzen yürüsün ya da bildiğimiz koşulları koruyalım dediğimiz şartlarla karşı karşıya bırakıyor bizi. Ama Dolunay diyor ki e, kardeşim ben sizi bu kadar rahat bırakmayacağım. Lütfen artık korkularınızla yüzleşin. Şimdi bu korkular ne olabilir? Türkiye'nin haritasına göre baktığımızda bir kere kesinlikle ama kesinlikle çok fazla finansal vurgu var arkadaşlar. E ben de e, daha çok Türkiye'de yaşayanlar, benim gibi Türkiye'de yaşayanlara hitap ettiğim için, onlara bu videoyu çektiğim için biraz daha ekonomik koşullarımızı göz önünde bulundurmalıyız ve buradaki zorlukların ve handikapların neler olduğunu bir gözden geçirmeliyiz ve daha zor bir sürecin bizi beklediğini bilmeliyiz. Özellikle e, Dolunay'dan itibaren, yani ayın yirmi dördünden itibaren de süreç, süre gelen süreçte on dört on beş günlük süreçte yeni aya kadar olan dönemde zorlu bazı tarihler var ki bunlar inanılmaz derecede dikkat çekiyorlar. Bir kere e, tarihler dediğim arka arkaya geliyor. iki Temmuz'da beş Temmuz arası epey zor bir zaman dilimi. Çünkü o biraz önce bahsettiğim Satürn, Mars ve Uranüs arasındaki oluşmakta olan T kare bu tarihlerde gerçekleşiyor. Ve aynı zamanda hemen arkasından ayın beşinde, yani beş Temmuz'da Ay da Uranüs'ün üzerine gelmiş oluyor. Artık Ay burada iyice kapanmış durumda. Ama burası ürkütücü biraz arkadaşlar. Yani bireysel olarak hayatlarımızın e, zorluğuna vurgu yapıyor ve bu zorluklarla yüzleşmemiz gerektiğini bize söylüyor. Artık bir şeyleri değiştirmek zorunda olduğumuzu, hep süre gelen bildiğimiz kalıpların içinde hareket etmememiz gerektiğini, hareket edemeyeceğimizi vurguluyor burası. Burada sıkıntılar var arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Ben de dahil döneceğiz, hayatımıza bakacağız. Ee, hayatımızı zorlayan şeyler ne, bunları tespit edeceğiz.
Eğer bizi zorlayan şeyler varsa ve bunun farkında değilsek, adlandıramıyorsak biraz çevremizden destek de alabiliriz. Yani e, ne bileyim eşinizden, dostunuzdan destek alabilirsiniz, sorabilirsiniz. E, onlar sizi dışarıdan nasıl gözlemliyorlar bir ona bakabilirsiniz ama her halükarda hepimizin bu dönemde belli başlı zorlukları olacağını görüyorum burada ve bunlarla yüzleşmemiz gerektiğini, bakın te- defalarca aynı şeyi söylüyorum aslında, yüzleşmemiz gerektiğini söylüyorum. Çünkü neden? Kalıp kırıyoruz burada. Kalıp kırıyoruz. Alışılagelmiş, sıradanlaşmış, artık hayatımızda yeri olmaması gereken ve artık bizi dibe çeken, aşağı çeken kalıplardan kurtulmamız gerektiğini gösteriyor burası. Bu bireysel hayatımızda ama ülke olarak baktığımızda genelinde aslında bu zorlu bir döneme işaret ediyor. Özellikle bu on beş günlük sürecin zor olacağını gösteriyor Dolunay'dan sonra ve e, biraz da dış ülkeler ve dış ülkelerle olan ilişkilerimiz de burada devrede. Çünkü ülkenin haritasında yedinci ev çok tetikleniyor ve yedinci ev devrede ise politika vardır. Dış politika vardır her şeyden önce. E, bu Mars, Uranüs ve Satürn'ün yapmış olduğu açılar da ister istemez bizim finansal darboğazdan dolayı bazı yükümlülükleri kabul etmemize sebep olacaktır. Bazı zor koşulları, yenilir yutulur olmayan koşulları kabul etmemize sebep olabilir ve bununla beraber e, bizi üzen bir takım gelişmeler yaşanabilir. Açıkçası ben biraz e, bu on dört günlük süreçte özellikle de Temmuz'un ilk haftası diyeyim, yani birinden yedisine kadar olan dönemde ama özellikle ikisi ile beşi arasında e, sert, zorlayıcı, beklenmedik, ani, e, spontane bir takım olumsuz gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğimizi e, söyleyebilirim. Yine aynı zamanda e, devlet olarak ya da hükümet olarak, yöneticiler olarak bazı şartlarla yüzleşmek zorunda olduğumuzu e, kabul etmek gerekiyor ülke olarak ve burada yüzleşmekten kaçınmak yerine artık dimdik olayların karşısında durup e, tavrını belli etmek, şartlarını belli etmek gerekiyor. Bu hem ekonomik hem de siyasal anlamda önemli bir vurgu gibi görüyorum ben burada haritanın içinde.
Yani burada biraz cesaretli olmak gerekiyor arkadaşlar. Ülke olarak da öyle, birey olarak da öyle. Cesaretli olmak, yüzleşmek, hatalarımızı fark etmek ve korkularımızın üzerine gitmek. Aslında daha fazla bir şey de anlatmıyor bu dolunay. Ha, diyebilirsiniz ki Yurda sen e, genelde güzel şeylerden bahsederdin. İşte dilekler, yeni ay zamanları vesaire. Bu tür şeylere değinmiyorum çünkü neden? E, dolunaylar bir kere aslında dilek zamanı değil. Ancak ve ancak çok acil, çok ivedilikle ihtiyaç duyduğumuz dileklerimize, e, dileklerimiz için kullanabileceğimiz bir zamandır dolunayın kendisi. E şimdi bu dolunayda da istenebilecek en tutarlı şey korkularımızla ve yüzleşmekten kaçtıklarımızla yüzleşmek, karşısına dikilmek, ben buradayım demek, göster bana kendini demek ve o karşılaşmayı yaşamak. Bunu yaşadıktan sonra olaylar kolaylaşıyor aslında. Yani onun için bunu isteyin. Olayların güzel tarafına ulaşabilmek için, iyi şeylere ulaşabilmek için kötüyle yüzleşmek. Bunu isteyin. Şimdi bunu istemenin zamanı. Onun için daha çok bu konuya odaklanın derim ben. Ee, dikkatli olun. Kalabalık ortamlarda dolaşmayın. Risk var arkadaşlar. Şimdi e, yurt dışına asker gönderiyoruz bir taraftan. Belli başlı anlaşmalar ve taahhütler, taahhütler çerçevesinde. Umarım bu on dört günün riskli süreci bununla harmanlanmaz. Çünkü o zaman hakikaten biraz bizi zorlayabilen bir süreçle karşı karşıya olabiliriz ama ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Gereksiz yere para harcamayın. Çünkü kaybettiklerinizi kolay kolay yerinize, yerine koyamayacaksınız. Ekmek aslanın ağzında değil, midesinde, içinde bulunduğumuz dönemde ve ülkemiz içinde bundan sonraki birkaç yıllık süreç yine bu şekilde devam ediyor. Neyse, daha fazla canınızı sıkmayayım. Bundan sonra elimden geldikçe, geldiğince daha sık videolar paylaşacağım. Ee, eğer kendimde o enerjiyi bulursam belki bakarsınız günlük videoları yapmaya geri dönerim. Ama şimdilik bu kadar. İçinizi kararttım. Affola. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.